Yazıyorum, yazıyorum. Kırılan sabır taşımdan, döktüğüm kanlı yaşımdan, bu garip dertli başımdan, geçenleri, geçenleri yazıyorum. Her konuyu, her olayı, hem zorluğu hem kolayı, başıma, başıma türlü belayı, açanları, açanları yazıyorum. Paylaşmak varsa yasada, sevinçte, gamda, tasada, benimle aynı, aynı masada içenleri, içenleri yazıyorum. Çekinip çare devadan, haklı çıkan her davadan, burnu büyük hem havadan, uçanları, uçanları yazıyorum. Felfecir bakan gözlerden, meymenetsiz, sahte o yüzlerden, verdiği onca sözlerden, kaçanları, kaçanları yazıyorum. Çıkar için yüz sürerek, her türlü, her türlü şekle girerek, insanı hakir görerek, seçenleri, seçenleri yazıyorum. Fesatlanıp küsenleri, öfke olup esenleri, bir de, bir de ahkam kesenleri, biçenleri, biçenleri yazıyorum. Her şeyi cömertçe verip, dost için gönlünü serip, hakkın, hakkın rahmetine erip, göçenleri, göçenleri yazıyorum.
Hakkın, Hakkın rahmetine erip göçenleri, göçenleri yazıyorum. Göçenleri yazıyorum. Göçenleri yazıyorum. Göçenleri yazıyorum.
Cahil ile yola gitsen, yol yorulur bilemezsin. Cahil ile yola gitsen, yol yorulur bilemezsin. Edepsizle sohbet etsen, dil yorulur bilemezsin. Edepsizle sohbet etsen, dil yorulur bilemezsin. Bir dostum selamı kesse, arif olan kapar hisse. Kudretten bir rüzgar esse, dal yorulur bilemezsin.